Gediz nerede, dönmedi mi?
Sağ ol damat, biz deyiz. Sen nasılsın inşallah?
Gediz nerede, dönmedi mi?
Tamam arıyorum arıyorum dur. Hadi kızım.
2515 sefer sayılı Milas Bodrum uçağı yolcu alımına hazırdır.
Efendim ablaların bir tanesi. Emret.
Ne yaptın ablacığım? Bak biz gelin almaya geldik şimdi. Sen ne alemdesin?
Düğün alayının ortasında sana bu telefonu açtıran annemse bir kere, Sadıcımsa iki kere öksür. Aa, İkisi birden yanında ha. Ah benim ablam, kıyamam sana.
Hala mikrop, hala mikrop bu.
Ya
Evladım, bak ortağın evleniyor. Neredesin sen?
Anneciğim. Alo ablacığım bana bak. Senin bu ortağın denen damat da benim yanımda. Bence sen hızlıca...
Bana bak lan. Bir kanat tak buraya uç yoksa var ya ağzını burnunu kırarım ha.
Sen beni çok mu özledin ya Sadıç?
Ha ne demezsin. Hasretinden geberdim. Oğlum sen benim madem sadıcımsın niye yanımda değilsin?
Oğlum Japonlarla olan işi bağladım işte. Ne yapsaydım Sadıcımın düğününe elim boş mu gelseydim? Alırım bir arigatonu.
O ne lan?
Japonca teşekkür ediyorum demek.
Ha o zaman sana bir arigato. Arigato yetişebileceğim mi oğlum? Alo Sadıç duyuyor mu? Alo. Oğlum duyuyor mu? Alo. Gediz.
Ha buradayım, buradayım. Buradayım.
Oğlum bak kesin yetişebileceksin değil mi? Bak sensiz düğün yapmam ona göre.
Yok yok aşk olsun ya. Yıllarca sırt sırta verdik. Bu sırtı benden başkası yumruklayamaz.
<laughs> Subhanallah. Haydi haydi bırak zevzemi atla bin uçağa gel haydi.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Allah'ım sana geliyorum ya. Bir ara sana da uğrayacağım sadece.
Kapı açılmıyor enişte.
Gelinliğini kabartalım.
Menekşe al kızım.
Kırmızı kuşağım nerede? Ana!
Getirdim getirdim.
Abim nerede? Bağlamayacak mı bunu?
Kapının önünde bağlasın abinin kuşağını. Dostluğa düşmanlar görsün ne gari.
Koskoca Efeoğullarına gelin veriyorsun kızını. Pek dost kalmamıştır gari Atike abla.
Koskoca Efeoğullar ne gı? Anası sarımsak, babası soğan. Onlar da bu köyden çıkmadılar mı?
He, çıktılar da. Çıkarken de maşallah aşıkı da yani.
Ne diyorsun kız sen?
Aa, bak beni bak. Bu namusluklarını da altın gapleteceğim diyormuş Halis Efe.
Kim dedi kız?
Gülsiye dedi.
Deme.
He. Anam Menekşe, kaynanan da pek gök görmedik çıktı gari.
Kıskananlar çatlasın da patlasın. Kapat duamı kapat.
Beni bak Menekşe. Efeoğullarına çalınmayacaksın. Dilini tutacaksın. İki günü kapıma getirip bırakmasınlar seni. Anladın beni kızım?
Ben kime çalınacağım, kime dilleneceğim iyi bilirim ana. Kapat şunu.
Aferin benim kızıma. Aferin.
200, 400. Yetmez. Koskoca Efeoğullarına bu kadar paraya kapı mı açılır? Menteşeler yalanmaz bu parayla enişte.
Necdet. Ya şu kapıyı aç ya da ben kırarken etrafında olma. Diğerine beynin patlasın. Aç şu kapıyı.
Kapı hep açık enişte.
Gelin kayınla endi dillerimiz şeker kadar tatlı olsun. Amin. Amin.
Bismillah.
Alacakuş uçup duru. Efesine bakıp duru. Efem almış yatağını, sırtından vurup duru.
Etme be Kavruk.
Ben bu destanla nasıl baş ederim efendim?
Alacakuş uçmuş gitmiş. Benim atımda sen varsın. Baş edecek bir şey yok. Hayda!
Ben de. Damat beni verdiği ata.
Hadi şimdi bu destanı da yazsınlar gari.